Arkadaşlar Online Kafa Topu'nun üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Online Kafa Topu'da devam ediyoruz. elli bir taraftarımız oldu, yirmi iki elmasımız oldu, on yedi bin altınımız oldu tabii ki. Hadi devam edelim yine. Kaldığımız yerden. Ee, arkadaşlar yarın bir arkadaşımı çağıracağım. Videoda oynayacağız. Cezalı olacak tabii ki. Belki olsa. Cezalı oyun oynayacağız. O yüzden karar verelim. Ben olacağım. O olacak. Online kafa topunda. Arkadaşlar özellikle de on abone özel bir teşekkür videosu hazırlayacağım. Onun için de oyun seçeceğim bir tane. Clash of Clans falan böyle. Ve siz karar verin artık. Yani en tane en çok abonelerden oy alanlar dediğiniz oyun isteyecek tabii ki. Ya Clash of Clans yine de ya Clash of Clans ya bilmiyorum ya Boom Beach mesela falan oynarız. Hadi ya. Öf. Sen kim oluyorsun ha? Sen kim oluyorsun? Sen kim oluyorsun? Samet'e karşı geliyorsun ha? Sen kim oluyorsun arkadaş? Hadi gol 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 gol. Ya pas ver arkadaş. Arkadaş niye pas vermiyorsun ya? Niye pas vermiyorsun ya? Türkiye, Türkiye, Hadi ya. Türkiye, Türkiye. Böyle bir reklam vardı ya. Kırmızı beyaz aşkımız, kırmızı beyaz aşk, Türkiye, Türkiye. Zor. Bak böyle bir şarkı vardı ya. Öf. Şimdi de belanı vereceğim ha. Belanı arkadaş. Bak böyle. Ama kaybettik arkadaşlar yine de. Ne de olsa kaybettik. Bak adamın yüzünden. Sensin. Sensin yani. Benim sensin. Manyak. Göreceksin. Göreceksin. Sen de göreceksin. I'm Rambo. Tamam. Arkadaş kimsin ya sen? Sen yabancı olursun ne yapacağım? Tamam mı? Çabuk ol ya. Bol şans diyemeyeceğim.
Hayır. Öf. Nasıl da nefret ediyorum bu şöyle şeylere ya. Ben galiba ya sağ tarafı ölecektim böyle. Sen göreceksin. Ya bu arada hile kullanmıyorum ya. Ve o yüzden olur ya. Hı? Senden aslında benim hiçbir şey yok artık. Tamam mı ya? O yüzden kızma bana, tamam mı? Benim hiçbir şey yok burada. Ve beni sinirlendirme arkadaş. Bak beni sinirlendirirsen çok kötü olurum. O zaman da kaybedersin yarışma. Ya. Hadi ya. Gol ve gol ve gol ve gol ve gol. Çok iyi. Hadi hop. Ya. Sen de bulacağın zamanı buldun değil mi? Ve gol. Alkışlayın beni, alkışlayın. Alkışlayın taraftarlarım. Taraftarlarım kendisi de onlardan çok ya. Arkadaş ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Aklın olsun biraz. Medeniyetli ol. Bak şöyle gol vurmak olmaz. Bak sana şöyle vurmak. Tamam ya. Yok ya. <clears throat> Arkadaşlar devam ediyoruz. Ve beynimi kızdırmayın arkadaş. Beynimi kızdırmayın, tamam mı? Daha darlağımı kaybetmem ben. Hadi ya. Gol. Bak kızıyorum da, bak böyle yapacağım, gol olacak ya. Bak beni sinirlendirme kardeşim. Tamam mı ya? Ya arkadaşlar ya neyse. Kaydet. Kaydet. Al işte. Tunç kaçıyor gerina. Görürsün sen günü. Görür. Sen de. Öf. Sen de bunun adın zaman olmuyor ha. Güçlüler. Güçlüler oynuyor. Gör kim oynuyor ya? Ne diyor? Zayıfın biri. Arkadaş devam etsene ya. Kendisinin bağlantı problemi. Benim mi bağlantı problemlerimde mi? Yoksa sizin mi ha? Yalancı seni.
Çık çık. Çabuk ol. Çık. Çık. Çık orada benimle oynama. Arkadaşlar biz bu videonun sonuna gelelim artık. Yeniden görüşmek üzere. Benim dediğim gibi olacak o. Arkadaşımı çağıracağım. Oynayacağız. Cezalı olacak. Ve böyle listede yüzümüzü de oynayacağız. Kaybeden ceza alacak. Tabii ki. Ve arkadaşlar hoşça kalın. Görüşmek üzere. Yarın görüşürüz.